Selamlar, herkese merhabalar. on beş yirmi bir Temmuz haftasının e, burç yorumlarıyla devam ediyoruz. Geldik yükselen ve güneş Oğlak burçlarına. Sevgili Oğlak burçları, haftaya oldukça aktif, e, gezip tozacağınız, dışarıda olacağınız, farklı insanlarla tanışacağınız, farklı e, işler yapacağınız bir açılış yapıyorsunuz. Oldukça aktif olacağınız bir hafta. Yani evin yolunu bulamayacağınızı söyleyebilirim sizler için. E, çalışkan ve farklı farklı ortamlarda farklı insanlarla tanışacağınız, hayallerinizin bolca konuşulacağı, e, dostlarınızdan, arkadaşlarınızdan bunlarla ilgili destek alacağınız bir hafta. Bu yetmezmiş gibi Mars-Uranüs kavuşumuyla birlikte e, aşk hayatınızda oldukça güzel hareketleniyor. Özellikle de yirmi beş ile yirmi dokuz derece, özellikle de evet yirmi beş ile yirmi dokuz derece arasında Oğlak Burcu'nda bir gezegeniniz varsa bu Mars-Uranüs kavuşumundan olumlu etki alacağınızı söyleyebilirim. Özellikle de bu gezegen aşk evinizde ise. Şimdi aşk hayatınızın hareketleneceğini söyleyebilirim. Varsa bir ilişkiniz, bunun ciddiyete döneceğini söyleyebilirim. Yeni biriyle tanışma durumunuz söz konusu olabilir. Varsa böyle yeteneklerinizden, sanatsal faaliyetlerden, buralardan para kazanabileceğinizi, buraların aktif olacağını söyleyebilirim arkadaşlar. Birçok yükselen Oğlak Burcu için ani gebelik, çocuk haberi, yeğen haberi, torun haberi alma durumunuz söz konusu olabilir. Öte yandan varsa çocuğunuz, onun hayatıyla ilgili önemli ve güzel gelişmeler sizi mutlu edebilir sevgili Oğlak Burçları. Bu açılardan oldukça güzel etkiler alacağa benziyorsunuz. Uranüs-Mars kavuşumundan tabii ki biraz mücadele ister. Bunu söylemek istiyorum, hatırlatmak istiyorum. Mars'ın İkizler Burcu'na geçmesiyle birlikte zaten günlük hayat aktiviteniz artacak. Koşturmalar, fazladan ekstradan çıkan işler, gidilmesi gereken yerler, yetiştirilmesi gereken işler. Böyle gün size sığmıyormuş, yetmiyormuş gibi düşünebilirsiniz. Çalışanlarınızla ya da birlikte çalıştığınız insanlarla ilgili oldukça hızlı bir iletişim trafiği söz konusu olacaktır. Bir ticarete atılma durumunuz söz konusu olabilir sevgili yükselen oğlaklar. E, bu süreçte Mars İkizler sizi bunlarla ilgili tetikleyeceğe benziyor. Sağlığımıza tabii ki dikkat edelim. Ee, özellikle de akciğer problemleri, e, el ayakla ilgili yaralanmalara dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Vücudunuz böyle alarmlar verirse lütfen e, doktora gidin diyorum. Hastaneye gidin diye tavsiyede bulunuyorum. E, Dolunay'a gelirsek yirmi dokuz derece Oğlak Burcu'nda gerçekleşecek bildiğiniz gibi, tam olarak sizleri etkileyen konumda. Geçmişten gelen mevzuları çözmek, bir türlü, bir türlü tamamlayamadığınız şeyleri tamamlamak. Aslında hayatınızda size faydası olmayan, hatta belki zararı olan ama bir türlü hayatınızdan çıkaramadığınız insanları çıkarmak, bırakmak, kendinizi, fiziki durumunuzu, görünümünüzü, hayatınızı değiştirmekle ilgili ciddi dürtüler alacaksınız.
Birçok yükselen Oğlak Burcu'nun önemli kararlar verdiğini göreceğiz bu dolunayla birlikte. Oldukça etkili bir dolunay. Bırakacaksınız, yüklerinizden kurtulacaksınız, baskıdan kurtulacaksınız diyebilirim size. Oldukça fazla etkileneceğe benziyorsunuz. Umarım en iyi şekilde geçirebilirsiniz. Evet, olumlu etkileriniz var ama her zaman mücadele ister olumlu şeylerde. Umarım en kolay bir şekilde mücadelenizi verebilirsiniz diyorum. Ve geliyorum yükselen ve güneş kova burçlarına. Sevgili kova burçları, kariyerle ilgili, iş hayatınızla ilgili oldukça aktif başlayacaksınız haftaya. Babanızla ilgili duyacağınız ani haberler söz konusu olabilir. Patronunuzla ilgili, yöneticinizle ilgili duyacağınız ani haberler söz konusu olabilir. Kariyerinizle ilgili önemli değişiklikler olabilir. İş yeri değiştirme, birim değiştirme, terfi alma. Bunlarla ilgili önemli e, gelişmeler söz konusu olabilir. Sizi fazlaca çalışmaya e, itecektir bu durum. Ve bununla birlikte Mars-Uranüs kavuşumu sizin aile evinizde, taşınma evinizde, yani evinizle ilgili konulardan sizi etkiliyor. Ani taşınmanız gerekebilir. Birçok yükselen kova burcunun tayini çıkabilir, yer değişikliği yapabilir. Evlilik ya da ayrılık gibi sebeplerle ev değişikliği yapabilirsiniz. Ani gelişir bunlar. Ev sahibinizle, kiracınızla ilgili ani gelişmeler söz konusu olabilir. Yaşadığınız evde beklemediğiniz bir tesisat sorunu yaşayabilirsiniz. Biraz buralarla ilgili emek harcamanız gerekecek. Anne baba sağlığına kesinlikle yine en dikkat etmesi gereken burçlardansınız. Anne baba ile ilgili, e, kök ailenizle ilgili mevzularla ilgilenmeniz gerekebilir sevgili kova burçları. Öte yandan Mars'ın İkizler Burcu'na geçmesiyle birlikte e, kendinize, hobilerinize vakit ayırmak isteyeceğiniz, hani bir tarafta aile, bir tarafta iş, yoruldum artık biraz kendime vakit ayırayım diyebileceğiniz bir süreç. Birçok yükselen kova burcu aşık olabilir, güzel aşk karşılaşmaları yaşayabilir, çocuk haberleri alabilir, çocukları ile ilgili güzel gelişmeler olabilir. Onlarla ilgili iletişimde olumlu etkiler alacaktır yükselen kova burçları. Bu Mars'ın Mars'ın ikizlere geçtiği bir buçuk iki aylık süreçte buralar oldukça aktif olacak. Eğer bir kursa, yeteneğinizle ilgili bir kursa, hobinizle ilgili bir kursa başlamayı düşünüyorsanız çok uygun zaman, ben değerlendirmenizi tavsiye ederim. Öte yandan e, spekülatif yatırımlardan da böyle beklenmedik karlar elde etme, güzel e, gelişmeler durumu söz konusu olabilir. Avantajlı çıkabilirsiniz buralardan. Umarım en iyi şekilde de faydalanabilirsiniz bundan. Oğlak Burcu'ndaki dolunaya gelirsek eğer, pazar günü gerçekleşecek. Sizi biraz bu kadar hareketli bir haftadan sonra içinize çekileceğiniz, bazı kararlar vereceğiniz, hayatınızdaki insanları eleme, elemeyi isteyeceğiniz, arkanızdan çevrilen işleri öğrenip ona göre seçimlerinizi yapacağınız bir e, e, zamana itiyor. Bu dolunayla birlikte çevrenizdeki birçok insanı değiştirebilirsiniz. Biraz daha kendinize vakit ayıracağınız, hobilerinize vakit ayıracağınız, kendinizle baş başa kalmak isteyeceğiniz, kendinize çalışacağınız bir dolunay olacaktır. Umarım en iyi şekilde etki alırsınız. Oldukça bu açıdan güzel. Öte yandan e, takıntılarınızla ilgili ya da sizi zorlayan konularla ilgili destek almak isterseniz psikolojik destek olabilir, Bir işte astroloji danışmanlığı olabilir şeklinde. Böyle destekler, enerji çalışmaları ile ilgili destek almak isterseniz bunlar için çok uygun. Öte yandan ani gelişen bir yurt dışı mevzunuz olabilir sevgili kova burçları. Umarım size şans, bolluk ve bereket getirir diyorum. Ve geliyoruz son burcumuz balık burcuna. Sevgili balık burçları, bu haftaya mahkemeler, hukuki mevzularla uğraşarak başlayabilirsiniz. Buralarla ilgili önemli gelişmeler var ama olumlu gelişmeler var. Çünkü olumlu açı alıyorsunuz hafta başlangıcından. Uzun zamandır devam eden bir mahkeme işiniz varsa, hukuki bir mevzunuz varsa bunlarla ilgili güzel gelişmeler olabilir. Bir eğitime başlamak ya da eğitim vermeye başlamakla ilgili güzel görüşmeleriniz olabilir. Eğer işte K P S S ya da üniversite sınavı gibi sınavlara girdiyseniz buralardan olumlu sonuçlar alıp bunlarla ilgili güzel tercihler yapabilirsiniz. Üniversite ile ilgili olumlu gelişmeler yaşayabileceğiniz bu hafta, bir hafta. Bildiğim kadarıyla bu hafta sonuçlar da belli oluyor. Umarım gönlünüzce olsun herkesin ve sizin diyorum. Öte yandan yurt dışına çıkma, işte ani bir uzak seyahat, yurt dışıyla bağlantılı bir işten teklif alma ya da o işe kabul edilme, mülakatına çağrılma gibi durumlarınız olabilir. Umarım iyi etkiler alırsınız. Uranüs-Mars kavuşumuna gelirsek Boğa burcundaki, öncelikle eğer e, yirmi beş ile yirmi dokuz derece arasında e, Balık burcunda bir gezegeniniz varsa olumlu etki alacaksınız. Daha olumlu etki alacaksınız. Hangi konuda? İşle ilgili konular, iletişim konularında. Ticaretle uğraşmaya başlayabilirsiniz. Ticari bir işiniz varsa bununla ilgili olumlu gelişmeler olabilir. Kardeşlerinizden, dostlarınızdan destek alabilirsiniz. Yaptığınız işi sosyal medyada duyurmak için çok uygun. Bunu yapabilirsiniz. Yaptığınız işle ilgili bir yurt dışı bağlantısı da yapsam, bir başvuru yapsam diyorsanız bunlar için çok uygun. Çocuklarınızla ilgili, onların eğitim hayatı ile ilgili olumlu gelişmeler söz konusu olabilir. Sizin eğitim hayatınızla ilgili ona keza. Güzel eğitimlere başlama durumlarınız söz konusu olabilir ve kardeşlerinizle ilgili çok olumlu haberler alabilirsiniz bu süreçte. Böyle evlilik, nişan gibi güzel gelişmeler söz konusu olabilir. Mars'ın İkizler Burcu'na geçmesiyle birlikte zaten ev hayatınız oldukça hareketlenecek. Böyle anne baba kardeşlerle meşgul olma, işte evde tadilat, tamirat, alışveriş yapma eve e, hız kazanabilir. E, ev sahibiyle ilgili gelişmeler, ev alma, taşınma durumlarınız söz konusu olabilir. Oldukça hareketli. Öte yandan araç, ani bir araç alım satımı işiniz de söz konusu olabilir sevgili balık burçları. Dolunay'a gelirsek eğer, Dolunay yine eğer yirmi beş ile yirmi dokuz derece arasında Balık burcunda gezegeniniz varsa size olumlu etkiler verecek. Hangi konudan? Sosyal çevreniz size oldukça destek olacak. Hayallerinizi gerçekleştirmeniz için hem yeni tanıştığınız insanlar hem arkadaşlarınız, dostlarınızın size destek olduğunu görebilirsiniz. Hayallerinizi hayata geçirmek için oldukça güçlü bir adım atabilirsiniz. Sosyal çevreniz değişebilir. Yeni bir ortama girebilirsiniz. Yeni bir işe, işte kursa başlayıp yani yeni yeni insanlar tanımak ki bunun için bu çevrelerde bulunmalısınız.
Bu süreçte ne kadar yeni insan tanırsanız sizin hayatınıza o kadar çok faydası olacaktır. Yeni tanıştığınız insanlara da dikkat edin lütfen. Hayatınızda önemli yer tutacak insanlar olabilir bunlar. Hayatınıza ani girecek ama önemli yer tutacak insanlar olabilir. Umarım hepsi size güzellik, iyilik getirsin diyorum. Bu haftayı da kolaylıkla geçirelim diyorum. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Destekleriniz çok kıymetli. Beğendiyseniz yorumla, paylaşarak ya da insanlara duyurarak destek olursanız çok sevinirim. Sağ olun, var olun. Herkese iyi günler diliyorum.